Efendim merhabalar. Türkiye çok ciddi bir siyasi hamleyle gündemini değiştirdi. Ne kadar? Bir gün, iki gün. Neydi bu siyasi hamle? Yargı eliyle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ama aslında Erdoğan'ın karşısına çıkma ihtimali olan en güçlü adayın siyaset dışı bırakılma hamlesiydi. Peki Türkiye neyi konuşuyor? Türkiye bunu mu konuşuyor? Yoksa neden Meral ona sarıldı? Nasıl sarıldı? Meral'le Ekrem İmamoğlu işte Kılıçdaroğlu'na komplo mu yapıyor? Kılıçdaroğlu neden Almanya'ya gitti? İşte o Saraçhane mitingini ben sosyal medyadan öğrendim. Bunları mı konuşacaksınız? Türkiye'nin üstüne, Türk siyasi, yakın siyasi tarihinin üstüne bu kadar büyük oyunlar oynanırken saray tarafından, bu kadar ciddi siyasi hamleler yapılırken yargı kullanılarak siz Türkiye'ye bunları mı konuşturtacaksınız? Bunlar kabul edilebilecek şeyler değil. Bakın, sizin en önemli adayınız sahanın dışına çıkartılıyor. Dahası en önemli seçim zaferiniz İstanbul'u almak, elinizden alınma süreci başlatılıyor. Siz buna tepki bile veremiyorsunuz ya da gündemin bunun üstünde sıcak bir şekilde kalmasını sağlayamıyorsunuz. Neden biliyor musunuz? Nedenini çok iyi biliyorum. Çünkü kafalar başka yerde. Kafalar şurada. Bir aday daha çıktı. Şimdi altılı masada adayı nasıl belirleyeceğiz? Benim önüm açıldı, onun önü kapandı. Kafalar burada olduğu için Erdoğan sizi bir alana sıkıştırdı. Siz de gönüllü olarak o alan içindeki oyunu oynuyorsunuz. Bu kabul edilebilecek bir şey değil. Birkaç gündür muhalefeti izlemeye çalışıyorum. Siz de fark ediyorsunuzdur, birazcık daha agresif yorumlar yapmaya başladım. Bu muhalefeti de eleştireyim, muhalefette de yanında görünemeyim, görünmeyeyim gayretiyle yapılan şeyler değil. Değil. Ekrem İmamoğlu hamlesine karşı bir hamle yapın dedim. İşte Ekrem İmamoğlu'nu aday göstereceğiz ya da başka şeyler yapacağız deyin. Yani karşı hamle yapmazsanız tanıdığım Erdoğan durmaz. Farklı kartlarla, farklı hamlelerle üstünüze gelmeye devam eder. Bakın, Demirtaş hücrede, bütün H D P'li belediyeler alındı, kayyım atandı. Canan Kaftancıoğlu siyasi yasak getirildi. H D P kapatılacak. Ekrem İmamoğlu siyasi yasak getirildi. Kılıçdaroğlu hakkında fezleke var. Onun ne olacağı bile belli değil. En istediği rakip o olmasına rağmen Erdoğan alan daraltıyor. Erdoğan siyaset yapamayacağınız kadar nefesinizi, boğazınızı sıkıyor.
Siz bir sonraki hamleyi de daha rahat yapsın diye organize ve çok güçlü, bu işi gündemden düşürmeyecek tepkiler veremiyorsunuz. Zira kafalar çok farklı yerde. Evet, muhalefetin kafası nerede? Niçin yeterince tepki vermiyor? Vermesi gereken tepkiler neler? Öyle bir karşı hamle ve tepki yapmanız gerekiyor ki Erdoğan'ın aklından geçirdiği oyunların ikinci adımına gidemesin ya da ikinci adımına gidebilmesi için çok daha büyük riskler almak zorunda kalsın. Oyun kurucu olmanız gerekiyor. Bir strateji belirlemeniz gerekiyor. Ben nasıl aday olurumdan farklı gündemlerinizin olması gerekiyor. Yakın gelecek hakkındaki gidişat, yapılan hamlelerin önemi, hangi karşı hamlelerin yapılabileceğini özetliyorum. Muhalefet bu kadar korkunç bir hamleyi nasıl bu kadar çabuk kabullenip nasıl bu kadar ucuza satın alabilir? Şimdi ben C H P Genel Merkezi'ne ve Kılıçdaroğlu'nun A takımına soruyorum. Ekrem İmamoğlu görevden alınır, İstanbul'da elimizden alınır, Ekrem İmamoğlu siyasi yasaklı hale getirilirse biz hazırlamıştık. A, B, C, D planlarımız bunlar. Bunları çalıştık ve şimdi sahaya sürüyoruz dediğiniz bir çalışmanız var mı? Bakın Erdoğan, Ekrem İmamoğlu henüz aday olmadan bu adam ola ki aday olur, karşıma çıkar diye B, C, D, E planlarını sahaya sürdü. Eğer muhalefet ahmaklık yapıp yeterince sert tepki vermezse bir de terörle iltisaklı üstünden üstünden geçer tost yaparım diye D, E, F, G planlarını da yapmış. Çok net bir şekilde soruyorum. Kılıçdaroğlu'nun A takımına soruyorum. Bu dava açılmıştı. Türkiye'yi ve Erdoğan'ı okuyabilen aktörler, yani bizler bu davadan yasak çıkacağını size söylemiştik. Peki sizler bu yasağın çıkması akabinde neyi hazırladınız? Karşı hamleniz neydi? Bu yasağı nasıl kullanacaksınız? Nasıl karşı hamle yapacaksınız ki seçim akşamı seçim çalmayı planlayanların, veri akışını durdurmayı planlayanların, Öcalan'la işbirliğine gidip Kürtleri boykota sürüklemeyi planlayanların ve daha neler neler yapmayı planlayanların önüne set kuracaksınız, bent kuracaksınız. Neydi planınız? Bu karar açıklanırken Almanya'ya gitmek haricinde bir planınız yok muydu? Ne yapılabilir? Bakın, bunları net bir şekilde anlatmaya çalışacağım ama sizin tepkiniz bu kadar cılız olursa Erdoğan kalkar, ha bu yetmez der. Neden? Çünkü bu kararı halk satın almadı.
Bir ahmak demeyle siyasi yasak getirilip koskoca bir şehir bir partiden alınır mı ya? Ne yapalım? Bir de bunun üstünden terörle iltisaklı diye geçelim. Bakalım kitle ne diyor? Kitlenin nabzını bir daha ölçeriz. Olmadı başka bir şey daha çakarız. Erdoğan oradan vazgeçmeyecek. Erdoğan'ın neler yapacağını, neler yapabileceğini, kapasitesini, ahlakını, hukuk anlayışını, ahlak anlayışını, yargı anlayışını, demokrasi anlayışını hepsini çok iyi biliyoruz. Hepsini siz benden çok çok daha iyi biliyorsunuz. Bizi delirten şey şu. Karşı planınız ne? Neden bu kadar suskunsunuz? Neden bu kadar cılız tepki veriyorsunuz? Bakın bana yüz tane şu soru geldi. Hocam Kılıçdaroğlu bıyık altından gülüyor mudur? Ekrem İmamoğlu'na siyasi yasak geldi diye. Ben bunu size sormuyorum ama kitleler bu soruyu soruyorsa nasıl bir fotoğraf verdiğinizi varın siz düşünün. O kadar adaylığa konsantre olmuşsunuz. O kadar orada sarkan havucun peşinden koşuyorsunuz ki arkada bir düzine kırbaç var. Sırayla sizin sırtınıza vurulacak. Birinci kırbacı yedikten sonra siz hala o havuca bakar, dönüp o kırbacı vurana sert bir çifte vurup onu iki seksen yere uzatmazsanız sıradaki kırbacı bekleyin derim size. Çok daha sert bir şekilde sırtınıza gelecek. Soylu birkaç gün önce sinyalini verdi. Neydi o sinyal? Terörle iltisaklı maddelerden soruşturma başlatacağız ve görevden alacağım dedi. Planı yapmış adamlar. Plan hazır. Düşünebiliyor musunuz? İstanbul Belediye Başkanı'nı terörist ilan edecekler. Teröre hizmet eden bir aktör olarak ilan edecekler. İstanbul'u sizin elinizden almak, seçimlere o kartla birlikte gitmek için neden sert tepki verilmiyor? Çünkü siz kendi planlarınıza ve hesaplarınıza gömülmüşsünüz. Oraya gömüldüğünüzü gören saray da yukarıdan kırbaçı şaplattıkça e, şaplatıyor ve sıradaki hamlesine geçiyor. Erdoğan'ın bir belediye başkanı bu şekilde görevden alınsaydı ne yapardı? Nasıl tepki verirdi bir düşünün bakalım. Almanya'ya gider miydi o gün? Ya da gelip Saraçhane'de böyle mıy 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 notlara bakarak iki satır mı okurdu? O ülkeyi ayağa kaldırmaz mıydı? Ben bu mağduriyeti nasıl güçlü bir şekilde kullanırım diye hamle üstüne hamle yapmaz mıydı? Yapardı değil mi? Yapardı. Bence de yapardı. Şimdi ne yapmalı? Bakın birkaç gündür şunu söylüyordum size. İmamoğlu da aday olsun. İki aday gidin. Bunun bazı teknik aksaklıklar getirebileceğini ben de görebiliyorum. Hadi bunu yapamıyorsunuz diyelim. Ben Kılıçdaroğlu'nun yerinde olsam ne yaparım biliyor musunuz? Altılı masa beni aday mı ilan ediyor? Etti mi? İlk gün çıkarım şunu derim. Başkan yardımcım iki tane olacak. Bir tanesi Meral Akşener olacak. Çünkü bu masayı onunla kurduk. İkincisi de Ekrem İmamoğlu olacak. Çünkü bu ülkeyi benden sonra Ekrem İmamoğlu yönetecek. Başkan yardımcısı olarak onu koluma takacağım.
Ve evladım gibi meydan meydan gezeceğim. Onun elini havaya kaldırdıkça siz sarayı inleteceksiniz diye haykırırdım. Yani siyaset bilimini bırakıp siyasi taktikler çalışmaya başladık. Muhalefet net bir şekilde tepki verip meydanları nasıl inleteceğinin planlarını yeterince yapmadığı, yapamadığı için. Siz bunları yapmadıkça Erdoğan da maddi konudan düştüğü yeri onarmaya çalışıyor. on beş milyar e, doların üstünde bir para bulduğu söyleniliyordu Körfez'den. Şimdi asgari ücret zammını açıkladı. Kılıçdaroğlu da çıkmış diyor ki işte TÜİK verilerine göre bile oranın altında kaldı bu oran. Bu oran ne biliyor musunuz? Siz küçültmeye çalışın. Eğer dövizdeki artışı da durdururlarsa bu oran şu anda dört yüz elli beş dolara denk geliyor. Bu hiç de fena bir rakam değil. Ekonominin en son zirve yaptığı yıllarda bu oran yani iki bin onda üç yüz doksan altı dolarmış. Ekonominin zirve yaptığı son yıllarda dört yüz dolar bile değildi. Bugün dört yüz elli beş dolara çıkmış durumda asgari ücret. Yani tencerenin deviremeyeceği iktidar yoktur teranesini bu hamleyle birlikte Erdoğan gömmüş oldu. Elindeki mevcut rakamlarla dövizin artmasını, kurun artmasını da engelleyebilecek hamleleri yapar da bu dengelerle seçime kadar gidebilirse kararsızlar cephesine kaybettiği oyları kısmen geriye döndürebilir. Ben realist olacağım. Çok realist olacağım. Evet, Türkiye'deki enflasyon oranının altında açıklanmıştır asgari ücret ama dolar bazından karşılığına baktığımız zaman bir eve şayet iki asgari ücret giriyorsa bu aile Erdoğan'a döner. Şimdiden muhalefete geçmiş olsun diyorum. Tabii ki buradaki en büyük dram şudur. Türkiye gerçeği, çalışanların neredeyse yüzde sekseni asgari ücretle çalışıyor. Normal olan bu değildir. Normal değil mi? Bizim çocukluk yıllarımızda fabrikaların fabrika maaşları vardı. Yani sendikaları vardı, yüksek maaş alırlardı işçiler. beş on yıl içindeki birikimleriyle işte bir kaba inşaat dairesi alır, onu yaptırır, kendi evine geçerdi. Böyle bir şeyin olma şansı ve ihtimali yok ama artık karın tokluğuna yaşayan bir ülke var. Karın tokluğuna milliyetçilikle, Osmanlı dizileriyle Erdoğan'ın peşine takılmış, kimlik siyaseti üstünden esir alınmış bir kitle var. Bunlar da bu sonuçlarla birlikte mutlu, mesut bir şekilde tekrar liderlerinin peşine takılıp oradan yollarına devam edebilirler. Bakın, Erdoğan bir vaka. Gerçekten bir case, enteresan bir adam.
Şimdi o, onun hesabı şu değil bakın, tüm Türkiye'yi kazanmak değil. Kendi yüzde ellisini kazanmak. Şimdi şu cümleleri size okuyacağım. Bakın ne dedi Erdoğan dün? İktidara geldiklerinde yaptıklarımız köprüleri, tünelleri, şehir hastanelerini yıkacaklarını söylüyorlar. Siz duydunuz mu böyle bir şey? Biz köprüleri yıkacağız diye bir ifade duydunuz mu muhalefet? Yok. Ama Erdoğan söylüyorlar diyor. Erdoğan diyor ki bizde de fiyatlar yüksek, Avrupa'da da yüksek ama Avrupa'da raflar bomboş. Bomboş diyor. Satın alacak hiçbir şey yok. Şimdi bu adam bu söylemi, yani olmayan bir gerçekliği, sanal gerçeklik bile değil, kurgulanmış bir gerçekliği, yani yalanı gerçekmiş gibi satabiliyor. Bunu defalarca söyleyerek kitlelere inandırabiliyor. Bu ülkenin üniversite mezunlarının yüzde kırk altısı Lozan Anlaşması'nın geçici maddeleri olduğunu ve yer altındaki zenginliklerimizi onun için çıkaramadığımıza inanıyor. Bunu başaran Türkiye'deki İslamcılar ve bu söylem, Karadeniz'de çıkarttığımız gazı havaya salacaklarını, güvenlik koridorlarını yaracaklarını gibi performansları da bunlardan bekleriz diyor. Bu ne demek? Şimdi normal bir cumhurbaşkanı böyle bir söylem yap- kullanabilir mi, ifade edebilir mi? Yapamaz. Karşınızda normal bir aktör yok. Aklınızı başınıza alın. Karşı hamleler yapacak ve bu gidişata dur diyecek şekilde dersinizi çalışın. Kendi içinize düştüğünüz, yok Meral bana şu hamleyi yaptı, yok kimse C H P'nin iç işlerine karışamaz gibi şu gündemi bu laflara boğarak öldürmeniz hepimizi oturduğumuz yerden kahrediyor. Eğer bu ülkeyi yönetmeye talipseniz ve çok istekliyseniz bunu bize gösterin. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.